Nedim Şener, sokakta saldıran köpeklere ne yapılmalı? Son yazımda, İçişleri Bakanlığı İç Güvenlik Strateji Başkanlığı tarafından 13-21 Ocak 2022 tarihleri arasında, 12 ilde 1105 kişiyle yapılan anketten ve sonucunda hazırlanan, Sokak Hayvanlarına Bakış ve Toplumsal Güvenlik Algısındaki Yerleri raporundan söz etmiştim. Yazımın başlığını, İçişleri Bakanlığı'ndan araştırma, sokak hayvanları tehlikeli mi? Evet, %34, hayır, %45 şeklinde verince, hem e-posta üzerinden hem de sosyal medyada üzücü tartışmalar ve eksik değerlendirmeler yapıldığına şahit oldum. Yazımda da belirttiğim gibi, ateş düştüğü yeri yakıyor. Sokakta köpek saldırısı sonucu yaralananların feryatları, hayatını kaybedenlerin yüreklerde bıraktığı acı tarifsiz kedere dönüşüyor. Sokak köpeği sayısı 10 milyon. Bugün, sayıları kimi kaynaklara göre 10 milyon, kimilerine göre ise 15-18 milyon arasında olduğu tahmin edilen ve gıdaya erişmekte zorluklar çeken, kent yaşamı koşulları gereği saldırganlaşan sokak köpeklerinin yarattığı tehdit küçümsenmeyi değil daha fazla büyümeden tedbir almayı gerektirecek boyutlarda. Üremelerinin kontrol altına alınmaması halinde sokak köpeklerinin sayısının hızla artacağı düşünüldüğünde sokaktaki tehdidin büyüyeceği kolayca hesaplanabilir. Yazım ile ilgili tartışmaya sebep olan soru şuydu: sokak hayvanlarını tehlikeli buluyor musunuz? Sorusuna, tehlikeli buluyorum, diyenlerin oranı %34,3, tehlikeli bulmuyorum, diyenlerin oranı %45,1, emin değilim, diyenlerin oranı ise %20,6. Herkes soruya kendi açısından baktığı için bir sonuç çıkarmaya çalıştı. Sokaktaki hayvanlardan rahatsız olmayanlar, soruya %45 oranındaki, tehlikeli bulmuyorum, cevabına bakarak bir tehlike olmadığı yorumunu yaptılar. Oysa %34,3, yani nüfusun üçte biri sokak hayvanlarını tehlikeli buluyor. Bu hiç de azımsanmayacak bir oran. Saldırıya uğrayanlar %40, ayrıca ankete katılanların %13,5'i kendisinin, %26,9'u bir yakınının sokakta hayvan saldırısına uğradığını söylemiş. Ben ya da herhangi bir yakınım hayvan saldırısına uğramadı, diyenlerin oranı %61,8, yani saldırıya uğrayanların oranı %40'a yakın. Bunlar küçümsenecek rakamlar değil. Zaten İçişleri Bakanlığı, İç Güvenlik Strateji Dairesi Başkanlığı'nın konuya el atmasının nedeni de bu, hayvan sevgisi güvenlik tehdidine dönüşmeden, hükümet, belediyeler, STK'lar ve vatandaşlarla birlikte gerekli önlemleri almak. Nitekim, sokak hayvanlarının sayıca fazla olması güvenlik sorunudur ifadesine katılıyorum diyenlerin oranı %36,1, katılmıyorum diyenlerin oranı %41,5, kararsızım diyenlerin oranı %22,4.
Gece sokağa çıkarken, sabah erken işe giderken hayvanlardan tedirgin oluyorum ifadesine katılmıyorum diyenlerin oranı %40,4, kesinlikle katılıyorum ve katılmıyorum diyenlerin oranı %40,5. Yani yarı yarıya. Burada kastedilen de daha çok sokakta sürü halinde dolayan başıboş köpekler. Çocuklar için endişe büyük. Sahipsiz hayvanların olduğu muhitlerde çocukların sokakta oynamasından tedirgin oluyorum diyenlerin oranının %44,5, olmuyorum diyenlerin oranının %35,1 olarak çıkması ise endişeyi yansıtıyor. Ankette bazı sorulara verilen cevaplarda, toplumun %82,3'ünün hayvan sevgisine sahip olduğunu ama yaşanan sorunlara da mantıklı çözüm önerileri getirdiğini görebiliyoruz. Örneğin, sizce sokak hayvanları kısırlaştırılmalı mı? Sorusuna %44 evet, %34,8 hayır cevabını veriyor. Saldırgan köpeklere ne yapmalı? Ankette, insana saldıran köpeklere ne yapılmalıdır şeklindeki soruya verilen cevaplar ise şöyle: kısırlaştırılmalı %11,8, barınaklara bırakılmalı %38,8, itlaf edilmeli %4,8, rehabilite edilmeli %42,7, diğer %1,9. Bu soruya verilen cevaplara dikkat ettiniz mi? İnsana saldıran köpekleri itlaf etmek gerektiğini söyleyenlerin oranı %5'i bile bulmuyor. Ama bu önlem alınmaması anlamına da gelmiyor. Tokat'ta örnek proje, TOŞAP. Ankete katılanlar tarafından sokak hayvanları ile ilgili kurum olarak %80 oranında belediyeler sorumlu görülürken, belediyelerin sokak hayvanlarına yönelik çalışmalarını yeterli bulanların oranı %14,9, yeterli bulmayanların oranı ise %85,1. Raporun sonuç kısmındaki önerilerden bazıları da şöyle: sokak hayvanlarıyla ilgili konularda görevli ve yetkili kurumlar arasındaki yetki karmaşası ortadan kaldırılmalı, hangi kurumun hangi alanlarda yetkili olduğu netleştirilmeli. Sahipsiz hayvanların sayısına ilişkin sağlıklı bir envanter için kimliklendirme, barınak koşulları, aşılama ve kısırlaştırma gibi temel meselelerde yeknaklığın sağlanması gerekli. Hayvan barınakları, rehabilitasyon merkezleri ve bakımevlerinin şeffaf bir şekilde yönetilmesi ve toplumun hayvanlara ilişkin meselelerde güven duygusunun artırılması amacıyla ilgili yerlerin kamera sistemleriyle internet üzerinden 7/24 izlenmesi mümkün hale getirilmeli. Daha istikrarlı uygulamalar için yetkili tek merkez tarafından yetkilendirilen kurumun, birimin bünyesinde hayvan haklarına ilişkin alt birimler oluşturulmalı. Üreme kontrolünün sağlanması amacıyla mahalli idarelerin kısırlaştırma ve aşılama kapasiteleri artırılmalı. Raporda bir de örnek verilmiş, Tokat Valiliği'nin planlamış olduğu Tokat Sahipsiz Hayvanları Koruma Birliği projesi gibi yerel projeler sürdürülebilir ölçütlerle desteklenmeli. İçimizdeki hayvan sevgisi daha fazla güvenlik riski yaratmadan, daha çok cana mal olmadan önlem almak şart.